Selamünaleyküm değerli dostlar. Doğanın mucizelerinden bahsedeceğim size. Allah'ın yeryüzüne vermiş olduğu e, bitkilerin içindeki o sır yağlar, emin olun o kadar mükemmel neticeler veriyor ki insan bünyesinde. Yani bunu anlata anlata bitiremeyiz. Çünkü etken maddelerine baktığımızda gerçekten insanoğlu için özel yaratılmış malzemeler bunlar. Ee, birinci defne yaprak yağı. Yani bunun içerisinde bir nokta sekiz sinoil dediğimiz bir madde var ki bu solunum yolları enfeksiyonunu e, tamamen düzeltiyor. Harikulade bir etken madde ve sinüsleri açıyor, bronşları temizliyor, balgam atıyor. Ee, insan solunum yollarıyla ilgili tamamen hastalıkların önüne geçmesinde müthiş bir yardımcı diyebiliriz. Hemen yanı başında gerçekten doğanın mucizesi diyebileceğimiz harikulade bir e, yağımız daha var. Bu da yaban mersini, yani murt. Akdeniz bölgesinde makilik olarak yetişen bir çalımsı bitki. Bunun içerisinde yüksek oranda A vitamini ihtiva etmekte. Bu hem kadın hastalıklarında, yani vajinal e, mantarlarda, akıntılarda e, tamamen sonuca giden, şu anda evlilikleri e, bitirecek hastalıklar var kadınlarda. Bunu biliyorsunuzdur. E, bunda çok çok etkili, tamamen düzeltiyor ve neticesi mükemmel, mükemmel, mükemmel. Evet, hemen yanı başımızda erkeklere müjdeli haber diyebileceğimiz ve dünyada bunun yağını çıkartan ilk kişiyim. Ee, bu da çakşir bitkisinin yağı. Özellikle Amanos dağlarında yoğun bir şekilde bulunan çakşir bitkisi. Bunu özellikle topladık ve bu sene e, çok az miktarda da olsa çıkartmaya başardık. E, ne işe yarıyor? Kan basıncını artırıyor e, ve erkeklik hormonlarını tetikliyor. Bundan dolayı da e, anladınız siz onu. Harikulade bir yağ. E, şu anda görmüş olduğunuz gibi sadece ve sadece on adet beş C C'lik bir ürün çıkartabildik. E, büyük bir külfet, büyük bir maliyet, büyük bir emek oldu ama değdi mi? Evet, değdi. Ve hemen burada e, bir mucizemiz daha var. Bu da defne yaprak yağıyla e, yüksek zeminlerden e, elde ettiğimiz, yani bitki floryası çok güzel olan arıların e, çıkarttığı propolisten çözelterek elde ettiğimiz bir yağ türü, defne çözeltili propolis. Bu e, anlık, yani çok hızlı bir şekilde insan bağışıklık sistemini düzeltiyor ve e, mikroplara ve bakterilere çok hızlı etki yapıyor. Burada da bildiğiniz özel şampuanımız Garlife. Garlife içerisinde sızma zeytinyağı, defne yaprak yağı ve sirke, kendi yapmış olduğumuz özel sirkeden formüle edilmiş bir ürün. Bundan dolayı dünyada en güçlü beta-karoten içeren şey zeytinyağıdır. Bundan dolayı da saç güçlenmesi, dökülmesini tamamen bitirdiği gibi saçı güçlendirdiğini ve kök hücrelerini canlandırdığını ve bundan dolayı da saçın gençleştirdiğini de görüyoruz. Yani birçok e, müşterimizden aldığımız tepki saçlarının siyahlaştığı yönünde. Bu da bizim tezimizi doğruluyor. Evet değerli dostlar, biz e, yapmış olduğumuz çalışmaları sizinle an be an paylaşacağız. E, şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.